Geliyor mu Fatih abi? Ay maşallah. Ma
Ananı avradını sikeyim seni.
La kaçıracaksın ya, la kaçıracaksın ya. <laughs> Ulan az daha gidiyordu be. beş saatte anca bir balık yakaladın, onu da kaçırıyordun az daha.
Hadi şey Ahmet. Misineye taktım, misineye. Dur.
Kepçeyi alsaydın ya.
Bir şey olmaz, getir. Getir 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 bana.
Maşallah.
Gel yukarı, gel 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 gel. <laughs> Nerede? Çek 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 çek.
Görürse senin aldığın kadar var.
Orada olması lazım. Bu tarafa geçiyor, gel bu tarafa. Çek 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 çek. Kamışı indir az. Kamışı çok tutma havaya.
Dur dur. Kalkayım çıkayım, kafayı sallıyor.
Getir. Dik lan şunu havaya. Getir bu tarafa.
Oltayı var ya bir büyüktü böyle götü kalktı böyle oltanın.
Ha. Ah şey, kamışı indir yere. Koy. Hadi videodayım.
Aa.
Ah, balığı çıkar ağzından, şeyi, kancayı. Tut balığı. Balığa bas. Bas balığa. Ne kaçırırsın abi.
Dışarıdan mı girmiş çıkmış?
İçeriden işte dışarıdan da takılmış.
Ee, evet bir güzel balık daha aldık arkadaşlar. Güzel balık. Kilo üstü. Ufakları salıyoruz.
Ufakları salıyoruz.
Büyüsünler gelsinler.
Büyüsünler, gelsinler.
Al, al abi da
Abilerini, babalarını göndersinler.
gider gider. Yine gitti tamam.
Vezirköprü Barajı.